Selam arkadaşlar. Yine rüzgarlı bir havada arkama güneşi alarak eskize çıkıyorum. Şimdi bugün nereye gideceğimi bilmiyorum. Öylesine çıktım. Başladık bakalım yürümeye. Hadi önce bir yer keşfedelim. Burada da güzel bir ağaç varmış. Bu ağacı da çizebilirdim. Bakalım, şimdilik gidiyoruz. Buralar çok kalabalık. Kalabalık yerlerde genelde insanlar çok soru soruyor. O yüzden oturmayı sevmiyorum. Daha ıssız bir yer bulacağım. Çok rüzgar var yine. İnşallah sesim geliyordur. O yüzden mikrofonu böyle tutuyorum. Güzel yerler bulma ümidiyle girdiğim bir yol var. Yine bir trafo gördüm aslında geçen hafta, hatırlarsanız çizmiştik. Şurada. Ama her hafta trafo çizmeyelim. Şimdi keşke önceden keşif yaptığım yerlere gitseydim ama yürüyerek gidilebilecek yerlerde değiller. Motorla da bu ekipmanı taşımak çok zor oluyor. Denedim, olmadı. O yüzden şimdi güzel bir yer bulacağım. Geze geze bulacağım. Bu arada güzel yorumlar geliyor bu seriyle alakalı. Bir de mekan serisiyle alakalı sorularınız olmuş. Hocam işte gelecek mi devamı falan diye. Onun için kışı bekliyorum. Birazcık bu havayı, bu seriyi sürdürmek istiyorum. Güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bana çok keyif veriyor. Gezerek çiziyorum. Aslında burada çok güzel gölge yerler de varmış. Keşke burada bir yer olsa. Çizsek. Ya normalde bu seride şöyle oluyor. Bu seride değil de bu başlık altında diyelim. Urban Sketching'de insanlar güzel böyle küçük butik yerleri bulup o binaları, yapıları çiziyorlar. Ama benim bulunduğum semtte çok fazla öyle estetik yapı yok. Genelde görüyorsunuz böyle küçük evler, şöyle binalar falan. Aslında güzel villalar var. Villaların olduğu bir bölgeye yakın oturuyorum. O villalarda çizim yapabiliriz ama herkes istemeyebilir. Kimse evinin çizilmesini istemez herhalde, bilmiyorum. Belki biriyle tanışırız birazdan, öyle bir şey yapabiliriz. Göreceğiz. Köprü çizmiştim. O yüzden köprüyü çizmeyeceğim. Yine trafo buldum. Güzel bir trafo. Bu arada köprüde şöyle bir şey. Belki bu köprüde oturup ama insanların geçişini engelleriz. Bunu engellemek istemediğim için buraya oturamıyoruz. Ama köprü çizmeyeceğim. Şöyle güzel bir sokak buldum, oraya bir gireyim. İnsanlar bana bakıp bakıp ne yapıyor bu manyak diyorlar.
Şimdi az önce gördüğünüz güzel parkta oturdum. Ezan okunduğu için sesle bir çekim yapamamıştım. Şimdi şöyle etrafımı bir göstereyim. üç yüz altmış derece. Şöyle güzel bir park ve gölgelik. Şimdi şu açıdaki perspektifi görüyor musunuz? Tam şu noktayı çizmek istiyorum. Yani normalde çizmem. Normalde şöyle bir şey yapacaktım ben bugün. Çıkacaktım. Ağaç detayları toplayacaktım birazcık. Ağaç çizmek istiyordum. Çünkü ağaç dokularını yaparken birazcık zorlanıyorum artline'larla. O yönümü biraz geliştirmek istiyordum. Sonrasında güzel bir şey çıkmayacağını düşündüğüm için o fikirden vazgeçmiştim. Ama çok güzel bir açı buldum. Hem perspektifi var, hem ağacı bol. Bunu böyle güzel bir şekilde çizmeye çalışacağım. Hem de gölge bir yer buldum. O yüzden çok şanslıyım. Hemen buraya oturdum. Bu arada bugün e, ilk defa bir sponsorum var. Bir saniye. Sponsorlu video gibi ama ücretli değil sponsorum. Kayınvalidem. Sağ olsun. Sağ olsun videolarımı izleyince demiş bu çocuğun mataraya ihtiyacı var. Bana kendi matarasını verdi. Teşekkür ediyorum anne. Sağ ol. Su içiyorum. Birazcık üstüme döktüm. Neyse, tekrar teşekkür ederim. Şimdi hazırlığımı yapacağım. Ve dediğim gibi güzel bu ağaçlı yolu çizeceğiz. Hadi hazırlanalım.
Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu içerek bir başlayalım. Güzel bir açımız var. Az önce de söylemiştim. Her zamanki gibi malzemelerimi tanıtayım. Boş defterimiz. Bu sefer artı malzemelerim de var. üç tane Artline kalemim her zamanki gibi. Şunlar neydi hatırlayalım. sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta bir, sıfır nokta altı. Şimdi bunlara ilave olarak geçen hafta söylemiştim, hatırlarsınız belki, sulu boya eklemek istiyorum diye, ama sulu boya yerine marker ekleyeceğim. Bu markerlarla böyle grilerle falan birazcık ton farkı elde etmeye çalışacağız. Yine bu hafta bir deneme haftası gibi düşünün. Şimdilik markerlarımı kaldırıyorum. Artline'larla başlayacağım. Hızlıca bu sefer sıfır nokta altı ile başlayacağım. Hızlıca başlıyorum. Şu anda tek noktalı perspektifin, yani bu artık böyle mükemmel bir örneği. Tam tek noktalı perspektif. Ne diyeceğimi toparlayayım. <laughs> Cümleyi bulamadım. Tam tek noktalı perspektif. Evet, şimdi başlarken direkt, direkt olarak tek nokta belirleyebilirim. Şöyle bir çizgi atalım. Tek bir nokta belirliyorum. Ve her şeyimi bu noktaya göre çizeceğim. Çünkü tek noktalı perspektif. Şöyle genel bir çizgimi atayım. Geçen hafta yaptığım gibi yine böyle bir farklı bir şeyler deneyeceğim. Çok güzel yol. Şöyle ağaçlarla çevrili. Şimdi etrafına şöyle ağaçlar ekleyeceğiz. Bu ağaçlara markerlarla derinlik katmaya çalışacağız. Umarım güzel bir şey çıkacak. Şurada bir evimiz var.
Bu evi de azıcık böyle işin içine katmak istiyorum. Normalde kağıdı tamamen dolu dolu çizmek istemiyordum ama çizeceğim açı çok geniş. Daha estetik durması için şöyle ağaç dokularını falan yapabilmek için birazcık dolduracağız. Birkaç tane ağaç dibi göreceğiz, kökü. Şurada bu evin girişi var, giriş kapısı. Onu şöyle kabaca belli etmek istiyorum. Yine bu tarafta da bu tarafta da yani ev var. Onu da şöyle kabaca belli edelim. Tam bunun hizasında şöyle bir çizgiyle kaldırımını belirleyip bir tık geriden şöyle de evin yine burada kapısı var. O kapıyı belli edebiliriz. Burada her yer ağaç. Çok güzel bir sokak. Şurada küçük bir araba var. O arabayı tam arkadan görüyorum. Şöyle kabaca belli edeceğiz. Tek noktalı perspektifi böyle net olarak hissettiren bir çizgi daha var. O da yoldaki şeritlerin çizgileri. Onu da çizmek istiyorum. Şurada bir tane tabelam var. En arkadan en öne doğru da şöyle ağaçların şeyleri geliyor. Bir sürü ağaç var. Çeşit çeşit. Şimdi o ağaçların detaylarına birazcık girmek istiyorum ben. Kabaca zaten mekanım çıktı gördüğünüz gibi. Şuradaki ağaçla başlayalım. Şimdi bu ağacın gövdesini görüyoruz. Şöyle net bir şekilde. Bunun, bu çam ağacı anladığım kadarıyla. Yani çok ağaç türlerinden anlamam da. Üzerindeki yaprak türlerini şöyle daha ince kalemle yapalım. Mesela sıfır nokta bir ile. Çizdiğim ağacı bakıyorum ara ara. Yani genelde gözüm orada olması lazım. İğne yapraklı ağaç türlerinden. Yaprakları yukarıya doğru. O yüzden o hissiyatı verebilmek için hep dikine dikine çizgiler atıyorum.
Arada kalem, kalın kalemimi alıyorum. Çünkü bitmeyecek ince kalemle. O yüzden kalın kalemle şöyle hemen giriyorum. İşte benim en büyük sorunum bu arkadaşlar. Sabırla bir şeyleri işleyemiyorum. O yüzden eskiz almayı çok severim. Hızlıca böyle belli edip yerlerine eskiz almayı seviyorum. Biraz daha eskize yönelik çizimler, ee, ne diyelim? Eskize yönelik ağaç dokuları toplamam gerekiyordu bugün. Kendime koyduğum hedef buydu. Onu yapalım. Şuradaki ağacın yapısı böyle biraz daha benim istediğime yönelik. Daha yatay çizgilerle belli edilebilecek bir ağaç. Şu kaldırımı iyice hissetmek istiyorum, görmek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. İki kalemle birlikte deneyeceğim. İki kalemi de şöyle sallayacağız. Olmadı. Sallamayacağız. Ara ara buna tekrar geri döneceğiz. Şurada da yine ona benzer bir ağaç var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Yanımda marker getirdim demiştim ya. Markerlarımdan orta tonumu alacağım. Şöyle genel bir ton atmak istiyorum.
Şöyle hafif tonlar atıyorum. Diğer iki tonum bitmiş. O yüzden koyu bir tonla giriş yaptım. Şunlara şöyle hafif derinlik katıyorum. O tek noktayı hissettirmek için şöyle çizgiler atacağım. Son olarak da şöyle hafif dallar ekleyeceğim ağaçlarıma. Gökyüzüne de bir tarama atalım. Şöyle bir bulut yapıp. Evet arkadaşlar, şimdi böyle kabaca bir eskizimizi aldık. Ağaç dokularını bir tık daha iyi verebilirdik. Ama benim zaten problemim olan o sabrı burada da gösteremediğimi yine görmüş oluyorsunuz. Ama o tek noktalı perspektifi net olarak hissediyorsunuz. Sanırım burada daha rahat görüyorsunuz. Şimdi buradan ben sağa sola bir yere çizdiğim görseli de koyuyorum ya. Oradan daha rahat algılayacaksınız. Tek noktalı perspektifi anlattığım bir videom da var. Oradan ulaşabilirsiniz. Bilmeyenler oradan ne olduğunu öğrenebilirler. Bir iki taramayla şöyle derinliği arttırabiliriz. Ama bu seviyede de yeterli bir çizim. Hızlı bir eskiz. beş dakikalık, on dakikalık maksimum. Güzel bir eskiz oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.